Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Lan facecam nerede? Odamda nasıl facecam? Büyük facecam. Bu kadar büyük değil de. Şuradan şöyle. Yani merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, kanalımızda ilk defa P U B G oynayacağız. Arkadaşlar P U B G bazı kişiler kötü. E, çocuklara uygun değil falan filan diyor. E, arkadaşlar e, mesela bir silahlı olduğundan değil. Bir sürü silahlı oyun var. Brawl Stars'la. E, arkadaşlar bu oyunun e, şöyle bir özelliği var. Sizi rastgele eşleştiriyor. E, başka insanlarla. Ama o insanlar işte size bir şey yapar falan. Arkadaşlar eğer o insanların mikrofonunu kapatacak ki ben mikrofonumu kapatarak oynayacağım şu an. Oynayacak bir şey diyemiyoruz, bir şey algılayamıyorlar. Yani kötü niyetli insanlar zaten neden şey yapsın? Yani başka şey yolları yok mu? Niye P U B G'ye girip şey yapsınlar? O da biraz mantıklı. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Şarjım kaç? kırk iki, tamam. Yetmese takarım şarja. Ee, P U B G Mobile'de arkadaşlar rakiplerimizi tek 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 indireceğiz. Bir maç yapacağız sadece. P U B G Mobile'in bir maçı bile bir saat sürdüğü için neredeyse. P U B G'nin devamının gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun. Böylece başka. Bu arada sesini kısayım oyun. Şu şekilde. Silah sesleri kafamızda duyulmasın. Tak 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 diye. O ne vuruyor ne vur. Oyunumuza giriyor arkadaşlar şu an. Buraları keselim. Evet, evet arkadaşlar, işte bu benim yeni hesabım arkadaşlar. Ben eskiden P U B G Mobile Lite oynuyordum. Daha yeni P U B G'yi indirdim. İşte bu şekilde. Ben böyle bir saç yaptım. Kendimi çok yakışıklıyım değil mi? Evet, gerçek halinden bahsetmiyorum. Bu arada aşırı iyi. Bu arada istemiyorum. Kapat kapat. Ana menüye girsin. Kapatsana ya. Neyse arkadaşlar, oyuna başlayalım şu an. Arkadaşlar inşallah birinci oluruz. Ben bu oyunda çok birinci oldum. Şimdi onu söyleyeyim. Çok fazla birinci oldum. Arkadaşlar A K M ile pompalı A K M ile Uzi'mi aldırıp yardıracağım. Ay A K M ile M on altımı alıp bir tane de Sky'le buldum mu tamam. Ee, Sky'le evet. Arkadaşlar benim bakın benim bakın benim sevdiğim şeyleri size söyleyeyim size. Skyle'yi seviyorum. M on altıyı seviyorum. A K M'ye bayılıyorum zaten. M dört yüz on altıyı çok sevmiyorum. M on altıyı seviyorum. Bütün oyunumuza girdi bu arada. Bakın mikrofonumu devre, mikrofon devre dışı diyorum. Kimseyle konuşamıyorum. Kimse benim sesimi duymuyor.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Size hızlandırdım arkadaşlar biraz böyle yandan ettim ya. Kestim arada çünkü sıkılmayın diye. Benim çok e, çok ya, bazı yerleri kesmeye çalışacağım tabii ki. E, silah aradığım, şey yaptığım yerleri kesmeye çalışacağım sizin için. Bakın tam buraya atlayacağım. Allah'ım adam gelmesin, ölmeyelim. Eğer hemen ölecek yok ya üç dört tane daha maç atarız. Tabii yani bu oyun e, tabii arda arda dört beş oynayınca sıkıyor birazcık. Evet arkadaşlar, babam odama girdiği için şu an <laughs> ya Allah'ım ya. <laughs> Ya arkadaşlar atlayacağım yerden çok uzaklara gittik babam yüzünden. Odama girdi. Şimdi şuraya atlıyorum. Bu çünkü atlamayı düşünmüştüm aslında ben. Burada pijamalarımlayım. Nasıl pijama tişört gibi. Bu nasıl bir yer lan? Burada yarın okullar açılacak. Tabii ki de yani biz bizim okul izin verir mi bilmiyorum. Tabii inşallah açılır. Yarın yani yarın değil, bu hafta açılıyormuş. Sağlık Bakanlığı'nın öyle başlayayım herhalde ben de. Tamam tamam. Arkadaşlar inşallah sıkıntı çıkmaz maçlarda. Şuraya atlıyorum işte. Lan burada bir iki ev var ya. Sıçtık. Özür dilerim bu arada. Yanlış bir kelime kullandım. Burada motosikletle sakin dostum. O ne yapıyor arkadaşlar? Oyun bug'a giriyor ya. En sevmediğim şey. Kasıyor bir de. Ama en sevmediğim şey ya. Maç bu da, bu da şeyine uğradı. Hiç sevmiyorum. Şimdi onu bir de ayarlamak var yarım saat. Neyse abi. Oh be giydik. Bunları da alalım. Yes arkadaşlar, bir tane M dört on altı buldum. M dört on altı adamdır. Burada voleyde adam çıkartabilen. Abo. Sürekli sesler duyuyorum. Öldürmüyorum lan seni. Kapıya geliyor şerefsiz. Yukarıya çıkıyorum ben. Yukarı biraz yukarısı biraz ıssız bir yermiş aslında. Evet yukarısı galiba. Yukarıda kimse bulamıyor lan, çok iyi. Yukarıya çıktım şu anda. Burada o beni görür. Gel lan yukarıya çık bak, merdivenden seni gebertirim. Çık lan sıkıyorsa. Allah Allah. Lan çok bir sıkıyor bu arada o. O beni öldürmeye taktı, öldürecek beni. Mermim bitecek reis, ne yaptın lan? Burada dürbün de bir dandik. Daha iyi bir dürbün bulmamız gerekiyor. Allah ben dışarıya yardırıyorum.
Kim var orada? Birisi var, gördüm. Oo. Nerede lan bu? Beni arıyor. Birisi var. O motosikletmiş o. Motormuş o. Onu birisi sandım. Bu arada M dört on altı ile idare edemeyiz sadece. Başka iyi silahlar bulmamız lazım. Orada birisi var lan, gördünüz mü? Koşuyor sadece. Sen kimsin şimdi onu öldürmeye gidiyor. Sadece şeyi var. O eve girdi. Oraya çıkacak büyük ihtimal. <laughs> Gördünüz mü adamı? Tam popodan. Lan mermi bitireceksin gerizekalı. İşte bu. Uzumuzu da alalım. Harika. Ama Uzi'nin mermisi yok. Uzi'ye mermi almamız lazım. Uzi'nin mermisi yok. O biraz sıkıntı oldu ya. Tamam. Şimdi şunu kullanalım. M dört on altımızı kullanalım şimdilik. Uzi'mizin mermisi yok. Hocam bir A K artık ya lütfen. Burada motor bulduk da benim motorla işim olmuyor. Ben G T A, ay G T A diyorum. G T A'nın P U B G'de yayan koşma taraftarıyım arkadaşlar. Yayan koşuyorsun abi. Oyun heyecanı çıkmıyor ki. Burada ikide bir bize ateş eden adam kimdi? Şuradaki evlere gidiyorum arkadaşlar. Birinci olur muyuz be? Şu an yetmiş altı kişi kalmış. Şu kayanın altına zıplayayım bakayım. Ah be. İleri sıkıyor sanki. Bu saçım biraz uzadı arkadaşlar. Kestirmem gerekiyor. Bu kanal ilk başladığında da uzun, hala uzun, sıkıntı yok. <laughs> Değişmedi. İleri sıkıyor sanki ben konuşurken. Burada birisi var. Dikkatli gitmeliyim. İşte arkadaşlar insanlar genellikle bu yüzden ölüyor. Dikkatsiz dikkatsiz giriyor odanın içine. Sonra geberiyor. Abi dikkatsiz giderseniz tabii ölürsünüz. Dikkatli gideceksiniz. O dalıyor oraya şey gibi. O o canıma da değsin mi? Lan hayır, M dört on altıyı al. Oh oh canıma da değsin mi? Oh oh. <laughs> Aldık arkadaşlar. Bu silahın ismini tam olarak hatırlamıyorum ama çok hızlı sıkıyor. Ee, şu anlık bunu uzak olarak kullanacağım. Bunu da yakın mesafeden vuracağım. Çünkü çok hızlı vuruyor. Bu güzel oldu işte. Gebertecek onu şerefsiz. Gel lan gel. Gel. Bayılttım onu. İşte bu kadar lan. Ne oldu? Sargı bezisi bir sürü var zaten.
Geberttim, gördün mü? Neyim vardı bakalım. Uuu, ikinci seviye kask harika. Her bende var zaten. Gördünüz mü ne yaptığımı? Dürbünü açtım. Pat pat pat. İşim bitti. Tamam, artık savaşa hazırız. Gidiyoruz. Şimdi bu arada canımız azaldı o şerefsiz. Neyle vuruyordu? Bununla vuruyordu galiba. Aynen. Benim aynı silahla vuruyordu. Biraz hızlı koşalım ya. Ben çoğu gittiğim evlere bakıyorum arkadaşlar. Sargı bezi falan vururuz diye alandan kaçarken onları yapmamız gerekecek. Koş hadi. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Bakın böyle yere yatabiliyoruz bu arada P U B G. Kim bilmiyor ki niye ben anlatıyorum. Hemen girdim. Lan açsana. Aç. Dürbün. Oh be. Lazer. Oh be. Lazerle de lazersiz olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar lazersiz olmuyor. Lan alamıyorum ki. Bu oyuna bir şeyler olmaya başlıyor. <laughs> Çok garip. Birisi bize mi sıkıyor lan? Çıkamıyoruz da. Oh be, çıktık. Lan o kim? Aha, ben bunun peşine takılırım. Bu arada lazer olmayan lan uçak nereye gitti? Burada. Ben bunun peşine takılıyorum arkadaşlar. Kimse bana şey yapmasın. Ama şu an uçak hızlandı. üç, iki, bir at bakayım. Tamam. Koşuyorum abi onun peşinden gören bir şekilde. Hatta şöyle koşalım. Aman mantıklı çok uzağa gitti. Bu arada alan alan ben oynadığımda bu oyunu çok alanı takamıyorum. Alan geçse koşacaksın, yetişeceksin yani. Burada da bir ev var. Burada gideyim. Ben yanlışlıkla yaptım. Burada da bir ev var. Hadi bakalım. Böyle de. Hatırlıyoruz ya, bizim girdiğimiz evden üst katına bakmamıştık sanki. Bu dandik şeyleri. Abi benim ilk girdiğim ev lan. Bana benziyor. Lan yanlışlıkla sıktım, pardon. yüz kırk bin alan. Bu burada bir deniz geçmemiz gerekecek. Yok ben buradan. Burada alan alana bir bakalım. Oo, alan bize yaklaşmış. Hafif. Şu an şöyle gideyim. Ki alan uzağımda kalsın da burada arkadaşlar.
Böyle gidersen tamam, sıkıntı yok. Şu eve de bakalım, bu evde neler varmış. Hemen. Lan bu benim baktığımız ev. Hep aynı evlere giriyorum sanki. Arkadaşlar bu lazeri bulduğum iyi oldu. Vallahi çok iyi. Ben motor buldum. Yes. Ama burada motoru kullanmak zorundayım. Yani tabii ki de motoru kullanacağım. Deli değiliz. Motoru sevmiyorum falan dedim de. Oyun mu kullanacağız? Ya sevmediğim motor tarzı geldi. Bunu hiç sevmiyorum ya. Arkasında lastik oluyor ya. Ona göre değil. Lan nereye gidiyorsun? Oraya mı gidiyorum? Uç. Uç. Uçamadın. Uç. Uçamadın yine. Uçsana. Uç diyoruz. Ah. Motor. Neredesin dostum? Motorumuzu kaybettik. Oh shit. Lan motorumu buldum. Harika, koş. O motoru tekrar almalıyız. Uzun ince bir yoldayım. Orada bir adam var. Gördüm, bittin sen. Gel bakayım. Kim kazanıyor? Seninle görüşeceğiz. Bu adam bize saldırma niyetinde şu an. Lan öldürecek beni şerefsiz. Gel lan gel. Benim lazerim var, sen kimsin lan? Gel. Oh yavaş kaç. Lan bu zamanda mermi dolduruldu gerizekalı. Gel sen. İşte bu böyle öldürürler adamı. Uzaktan avlıyoruz arkadaşlar. Ne oldu lan? Uzaktan çok güzel avladık. Değil mi? Kaç leşimiz var acaba? Birinci olacak mıyız da? Gördüm kutusuna ben bakarım. Açık bakarım. Bakalım hemen. Ya P U B G oynuyorum arkadaşlar. Bunu fark ettim. Bayağı iyi oynuyorum yani. Ama orada onun kutusu. Lan bir dengeni sağla. Bu motorlar dengesini sağlayamıyor. O yüzden sevmiyorum. Bak. Çıkayım bakayım motordan. Nelerim varmış. Oo, büyük bir çanta. Oo, Skylab. Tabii ki Skylab'ı alacağım. Deli misin lan? Skylab en sevdiğim silahlardan biri. Oha, bunu alırım. Şunu da alalım yerimize. Oh, mis gibi olduk. Buradan P U B G bayağı iyi oynuyormuşum. Yok musun? dokuz kişi kaldı. Sevdim. İyi oynuyorum. Orada bir ev görüldü uzakta. Oraya gidiyorum. Hiç durmadan. Abo, bir de S K S olsa çok iyi olacak. Gerçekler M dört yüz on altı hayaller S K S.
Lan benim motorum nerede? Birisi çaldı mı acaba? Benim motorum benim başıma çok geldi. Burada. Burada otuz bir kişi kaldı. Bir öldüremediniz adamı ha. Bitsin artık bu oyun. Arkadaşlar bu arada size bir oyun ipucu vereyim. Arkadaşlar motorların yakıtı bitiyor çok hızlı. Bu nedenle böyle yani çok hızlı değil de mo-, e, yakıtı bitiyor. Bu yüzden arkadaşlar arada bir motor değiştirdim. Bu benim sevdiğim tarz motor geldi. Ben bunu şimdi iyi kontrol ederim. Aha birisi sıkıyor bize. Var mı bana sıkacak lan, geliyorum şimdi oraya. Aha. Bunu nereden sıkıyor lan? Lan şerefsiz öldürecekti beni. Lan şerefsiz. Allah'ım sana geliyorum. Oh be geberttim. Oh. Şerefsiz. Göremedim lan. Ne yapıyorsun lan? Sana yardım mı edeyim? Rakibiz. Mini on dört. Of of of. Mini on dördü alacağım tabii ki. Abi şunun yerine de Skyli'yi alalım. Oh mis gibi olduk. Abi Mini on dört çıkardık lan. Oh lazerle bir de. Oh canım orada değişti. Lan orada birisi mi var yoksa? Orada altımızda geliyor. Benim motor orada. Nereye geliyorsun? Orada ben varım. Onu da öldürdük arkadaşlar. Leşimiz dört oldu. P U B G bayağı iyi oynuyorum lan. Yargı online. Bir de benden kaçıyor. Ölmedi lan bu. Hile mi? Oo S K S. Ama almayacağım çünkü ihtiyacımız yok. Tüm şeylerimiz okey. Bu benim yeni motor değil mi? Bu benim eski motor. Yeni motorum nerede acaba? Ben sorabilir miyim? E birileri bana uzaktan sıkıyor ama kendi kendilerine hata yapıyorlar. Çünkü biliyorsun ki her yerine tokat indiriyoruz iki tane. <laughs> Otur şurada bir cam basalım. Canımızı bastık. Alan da geliyor. Bir bunu hatırlayın. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Bir dakika lan. Tamam senin maç şeyini. Bağla hemen. Ah, tamam. Şuraya bak. Ya tamam bağlanma. Yeni uğraştırma oyun. Ya abi şaka mısın lan? Oh be.
Ne olduğunu gördünüz lan arkadaşlar. Bildiğin yuvarlanım düşmedi. Alan geliyor arkadaşlar hızla. Bakayım. Arkaya alan geliyor. Lan bir dakika. Dur. Alan geliyor lan. Dur. Dur canım gidiyor. Hayır ölemem. Ama yetişiriz değil mi alana? Yetişiriz ya. Tamam sıkıntı yok. Yetişiriz arkadaşlar şimdi. Yok artık ölüyoruz. Lan ölüyoruz lan. Gitti bizim ekmek teknesi. on beşinci mi olacağız? Kaçıncı olacağız? Dur lan lütfen. Gitme yavaş git. Tamam lan uğraştırma beni. Hayır niye duruyorsun? Geberiyorum. Hızlı lütfen hızlı. Lütfen hızlı. Bak gebereceğim. Allah'ım ya. Bayağı da uzak. Durdun. Bu duruma iki dakika içinde gitmeliyiz oraya. Sakın ölme. Yürü. Yürü ama bitti oyun ya. Abi ne o ya? Nasıl ya? Bitti oyun. Gebereceğiz abi mecbur ya. Abi böyle bir yerlere ölmezsin ya. Verelim artık bir zahmet bitsin ya. Abi. Aa çok kötü. Abi tamam bir de maç sonusunda şeyin arası sıçarım ben. Evet arkadaşlar geberdik. Artık yapacak bir şey yok. Ama canım azalmıyor. Ballıyım sanki bugün. Oyun bug'a girdi. Lan bağlan bağlan ne şeysin ha. Öldüm. Alanın dışında kaldım yarım saat. Şöyle şu iskemizi büyütelim. Kapanmış kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar oyunumuz bitti. Gerçekten güzel bir oyun oldu. Bayağı iyi oynamışım P U B G'yi. Bunu da öğrendim. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Sıfır diyorum. Perşembe izlersiniz herhalde. Hadi bay bay.